Kendi motivasyonumuz, kendi isteğimiz, taraftarımız burada, kendi stadımızda oynuyoruz. Bir yandan da ülke puanı, tabii ki kazanarak ülke puanına destek vermek açısından bugün kazanmak önemliydi. Maçı kazanarak bitirdik. Maçın başına iyi başladığımızı düşünüyorum. İstekliydik. Yani bir önceki maça göre daha istekli başladık. Öndeki baskılar, rakip sahadaki kurduğumuz üstünlük bu anlamda bir gol getirdi. Devamında hep ikinci golü bekledim aslında kulübeden ne zaman atarız diye. Bunu bir türlü bulamadık. İkinci yarıda devre arası tabii yaptığımız değişiklikler, bunu maç öncesi aslında planladığım şeylerdi. Çünkü burada çok fazla maç oynayan yine Dries Mertens ve Kerem Aktürkoğlu gibi iki oyuncumuz vardı. 45'te onları değiştirdim. Yine yerine Emzaha'nın ilk maçın olması kendi taraftarımız önünde belki biraz daha bir uzun süre onu da test etmek için önemliydi. Yine Bakambu'yu aldık. Devamında değişikliklerimiz oldu. 10 kişi kalınca tabii ki oyun dizilişimiz değişti ama genel olarak topa sahip olmaya devam ettik. Çok fazla baskı yemedik. Biz de pozisyona girmeye çalıştık. Rakibimiz de girmeye çalıştı. Genel olarak baktığımızda yani mücadele gücümüz özellikle 10 kişi kaldıktan sonra da kötü işler yapmadık ve 1-0'lık bir galibiyetle ayrıldık. Burada tabii ki bizi destekleyen taraftarımıza tekrar teşekkür etmek istiyorum.
Soru Levent Bey, buyurun. Mikrofonu bekleyebilirsiniz. Geliyor hemen.
Hocam öncelikle Şampiyonlar Ligi elemelerine kaldırsın. Tebrik ediyorum sizi ve takımınızı. Sorum şu, Icardi diğer transferlere oranla hazır döndü galiba ki sezon öncesi antrenman yapmadı. Yani sizinle beraber. Buna katılır mısınız? İkinci sorum, geçen sene şampiyonlukta büyük katkı yapan Rashica Beşiktaş'a gitti. Şu anda resmi olarak bu açıklanmış durumda.
Evet, biz de maç sonu öğrendik.
Evet. Üçüncüsü de orta sahanız çok yeterli değil. Yani oraya oyuncu almayı planlıyor musunuz?
Hı hı. Tabii Icardi işte zaten hep onu söyledi. Kayseri maçından sonra da söyledim. Onu hazırlıyoruz. İşte bir maç 15 oynattık, bir maç 35 oynattık. Bugün 60'lara çıktık. İşte en iyi şekilde onu hazırlamaya çalıştık. Bugün de hem kendi işini yaptı. Hücumdaki yine baskıları takımı öne doğru taşıdı hep. Genel olarak iyi oynadı. Onun yanında diğer oyuncularımız tabii ki işte yeni birbirine alışan bir takımız, transferlerimiz, ilk defa bir arada oynayan oyuncularımız var. Zaman içerisinde bunlar daha çok birbirine alışacaklar. Rashica'nın dediğiniz gibi yani maç sonu öğrendim. O bölgede hep söylüyordum yani bizim için alternatif oyunculardan hep biri olduğunu hep söyledim. Birçok oyuncu var listemizde. Bu anlamda elimizde de çok fazla aslında sağ kanatta oyuncumuz var. Yani en son Tete bize katılmıştı biliyorsunuz.
Zaniolo'nun ayrılma durumu var. O bitme aşamasında. Onun yanında tabii ki yine elimizde olan kanat oyuncularımız var. Burada ilgilendiğimiz, görüştüğümüz oyuncular da var zaten. Bu anlamda kendi işimize, yolumuza bakacağız. Orta sahaya da tabii ki takımın orta sahadaki gücünü arttıracak bir oyuncu olursa, istediğimiz bir oyuncu olursa, yani tabii ki burada kriterimiz iyi bir oyuncu, yani gerçekten geldiğinde bize çok büyük katkı yapacak bir oyuncu bu anlamda olursa düşünürüz. Çünkü hem lig hem Avrupa, yani birçok alanda mücadele edeceğiz. Buradaki orta sahadaki oyuncu sayımızı biraz da arttırmayı düşünüyoruz.
Emrah Bey, mikrofon buradan geliyor.
Emre Oktay, Anadolu Ajansı. Hocam, bir sonraki turdaki rakip Molde. Siz dünkü açıklamanızda Faroe Adaları takımına göre daha kaliteli olduğunu söylemiştiniz. Nasıl bir eşleşme bekliyor sizi?
Tabii ki geçen senenin Norveç Ligi şampiyonu. Bu anlamda kadrosuna baktığımızda biz Linnes'i biliyoruz. Bugün de ikinci golü atan oydu. Çok yakından tanıdığımız. Kaliteli bir takım. İşte iki takımın benzer özellikleri aslında, yani kuzeye gitmemiz, sentetik sahalar dedik. İki takım da sentetik sahada oynuyordu. İşte üçlü savunmada beşli savunmalar. Molde'de de aynı şey var. Burada tabii ki rakibimizi biraz daha fazla inceleyeceğiz. Yani hangisi olduğunu bilmediğimiz için sadece aralarında oynadığı maçı seyretmiştim. Şimdi iki takımı da daha net bir şekilde analiz edeceğiz. Ama ondan önce tabii ki o hafta sonu oynayacağımız bir Trabzonspor maçı var. Bizim için çok önemli. Ligin ilk haftasında aldığımız beraberlik sonrası tabii ki bu maç bizim için daha da önemli, daha da değerli oluyor. Kendi sahamızdaki önce bu maça hazırlanacağız. Devamında Molde maçını düşüneceğiz ama dediğim gibi ilk düşüncem kendi sahamızda oynayacağımız Trabzonspor karşılaşması.
Metin Bey.
Metin Pekvent, Spor. Hocam, playoff turu için öncelikle başarılar diliyoruz. Beşinci resmi mücadelesine çıktınız. Şu ana kadar ortaya koyduğunuz performansı aklınızdaki başlangıç olarak değerlendirebilir misiniz? Bir de bugün stoper hattında bir rotasyonu gerçekleştirdiniz. Sergio Ramos ismi de sizin için geçiyor. Oraya Ramos transferi gerçekleşecek mi?
Evet, yani tabii sezon başı adı üstünde. Yani önceki sezonlara göre çok daha erken başladık bir kere. 3 haftalık bir tatil sonrası aslında şampiyonluk haftasını da sayarsak, bir haftalık şampiyonluk kutlamasını da sayarsak neredeyse 2-2,5 hafta oyuncularımız bir tatil yaptı. Devamında tekrar başladık. Tekrar başladığınızda aynı konsantrasyonu zamanla yakalıyorsunuz. Maç oynadıkça daha çok maçların havasına girmeye başladık. Oyuncularımızın performansları, fiziksel ve mental performansları yukarı doğru gidiyor.
Burada hep söylüyorum, yani bu dönemde kazanarak gitmemiz gerekiyordu. Şu anda özellikle Türkiye için çok önemli olan, değerli olan playoff turuna geldik. Yani bu yıllardır buraya çok gelemeyen Türk takımları var biliyorsunuz. Yani birçoğumuz bunu gördük, yaşadık ama bu sene Galatasaray takımının playoff turuna gelmesi önemli. Şampiyonlar Ligi'ne katılmak istiyoruz. Bu da Türk futbolu için ve bizim için hem maddi hem manevi anlamda çok önemli. Bir kere ilk hedefimiz olan Şampiyonlar Ligi yolundayız. Yolun büyük bir kısmını kat ettik. Final maçı oynayacağız iki tane. Onun yanında dediğim gibi oynadıkça da, oyuncularımızı değiştirdikçe de, şans verdikçe de bazısını dinlendiriyoruz, bazısını oynatıyoruz, bazısını işte performansına ve fiziksel durumuna göre kullanıyoruz. Bazen az kullandık, çok kullandık. Yani hep rotasyondan konuşuyoruz. Bazen işte niye oynattık, niye oynatmadık. Bugün tabii ki Lucas'ta bunu yaşadık. Yani maçın belli bir dakikasında onu çıkartmayı düşünüyordum. İşte artık bekliyordum aslında, yani 60 mı 65 mi 70 mi nerelerde çıkartırım diye beklerken çok şanssız bir kırmızı kart oldu. Aslında en bizim için değerli oyunculardan biri ve bugün girdiğinde de takıma fiziksel olarak performansını ve top kazanma anlamında çok yukarıya çekmişti. Bu bizim açımızdan büyük şanssızlık oldu. Stoper bölgesi için de tabii ki gidişata göre bakacağız. Şu anda direkt olarak ille bir oyuncu alacağız diye bir şeyimiz yok ama yani her mevkiye çalışıyoruz. Stopere de çalışıyoruz. Kanada da çalışıyoruz. Orta sahaya da çalışıyoruz. Yani bu çalıştığımız bölgelerden biri o da.
Mehmet Bey.
Mehmet Ayan, Lig Radyo. Hocam tebrik ederim. Geçen sene 3'ü planlı, biri depremden kaynaklı 4 ara ve 39 kere sahaya çıkmış Galatasaray. Bu sene bu akşam itibariyle resmileşti. Minimum 57 yanılmıyorsam Süper Kupa maçı dahil.
Evet.
Sezonun kalan bölümünde Galatasaray'ın kondisyon mühendisliği konusunda geçen seneden farklı şeyler yapacak mısınız? Ekibinizdeki kondisyon meselesini geliştirmek, ekibinizdeki kondisyonu 57 maça yaymak, oyuncular arasında dakikalandırmak konusunda çalışmanız var mı onu merak ediyorum.
Aslında burada tabii ki üst üste maç oynadıkça çok fazla yani kondisyondan söz etmek yerine işte maçları ne kadar paylaştıracağız, işte oynayan oyuncuları nasıl rejenere edeceğiz, oynamayan oyuncuları bir sonraki maça nasıl hazırlayacağız, bunlar üzerinde durmamız gerekiyor. Biz Başakşehir'de 2019-20 sezonunda bunu gayet iyi bir şekilde hem Avrupa ile birlikte ligi devam ettirmiştik. Bu anlamda tecrübemiz var Ekim'le birlikte. En iyi şekilde bunu devam edeceğiz. Zaten yani kurduğumuz kadro, elimizdeki oyuncular, kadro genişliği bunun en büyük nedenlerinden biri de bu seneki maç sayısının fazla olması. O yüzden Yani ekibim, oyuncularım hep beraber kulüp içerisinde. Tabii ki oyuncuları şeyde tutmak gerekiyor. Yani motive de tutmak gerekiyor. Oynadıkça daha çok mutlu oluyorlar. Bu sene, geçen sene oynamayan oyuncu sayısı çok fazla olunca o mutluluğu bazen yüzlerinden alamıyorsunuz ama bu sene daha çok oynayacakları için, daha çok forma paylaşacakları için içeride de daha mutlu olacaklarını düşünüyorum. Ama burada önemli olan tabii ki hep kazanarak devam etmek. Yani bizim hiçbir maçı kaybetme gibi bir lüksümüz yok. Berabere kalma gibi bir lüksümüz yok. Bunlar olduğunda zaten hem oyuncu eleştiriliyor, hem teknik adam eleştiriliyor, transfer eleştiriliyor. O yüzden Galatasaray takımı hep kazanmak zorunda. Geçen sene de böyle olmuştu. Bu sene de kazanma yolunda en iyisini yapmaya çalışacağız.
Buyurun.
Lig Radyosu Alper Canayaz hocam, tebrikler. Bir sonraki turda da başarılar.
Teşekkür ederim.
Angelino'yu önceki maçlara oranla daha diri gördüğümüzü söyleyebilirim. Çizgiyi de kullandı. Birkaç pozisyonda her ne kadar golle sonuçlanmasa bile çizgiye indiğini gördük. Ve bu durum ikinci yarıda gerçekleşti. İkinci yarıda Zaha oyuna girince gerçekleşti. Ne düşünüyorsunuz Zaha Icardi kanadıyla alakalı?
Herkes tam tersini diyordu değil mi?
Evet, <laughs> Zaha Angelino kanadıyla alakalı.
Zaha önünü kapatır diyordu.
Ne düşünüyorsunuz önümüzdeki haftalarda bu iki oyuncuyu aynı kanatta görecek miyiz? Özellikle Molde serisinde.
Evet, bence de Angelino'nun en iyi olduğu maçlardan biriydi. O da tabii ki bir sakatlık geçirmişti. Avrupa öneleme ikinci maçında bir sakatlık geçirmişti. Ondan sonra bir iki maç zaten onu dinlendirdik. Bu maçta da ben hem özellikle hücumdaki etkinliği, çizgiyi kullanması. Yani Zaha girdikten sonra da zaman zaman Zaha içeride buluştu, o çizgiyi kullandı. Bu da bizim için olumlu şeylerden biriydi. Tabii Zaha'yı dikkat etmemiz gereken oyunculardan biri. Yani çok uzun süre oynamadı. İlk defa 3 ay sonra yeni yeni süre alıyor. O yüzden onun sağlıklı bir şekilde devam etmesi için onun sürelerini doğru şekilde seçmemiz gerekiyor. Bundan sonraki haftalarda tabii ki yani sadece benim değil, tabii burada sağlık ekibimizin ve Zaha'nın geri bildirimleri önemli oluyor. Biz her oyuncuyla bunu paylaşıyoruz aslında, yani maç öncesi oynayacak, oynamayacak, girdiğinde ne kadar oynayabilecek, yani özellikle bu tipteki oyuncular için bunu Icardi için de Torreira için de bugün konuştuk. Demin söyledim, Kerem gibi, Mertens gibi oyuncuları da 45'te aldık bir sonraki maça hazırlamak için. O yüzden oyuncuları en fazla, en iyi şekilde hazırlayabilmek için oyuncuları en formda şekilde tutmaya çalışıyoruz. Bundan sonraki maçlar için de yani o bölgede de tabii ki kararlar vereceğiz.
Son soru Ferhat Bey, buyurun.
Ferhat Kızıltaş, Türkiye Gazetesi. Hocam, geçen sezon Galatasaray şampiyon olduktan sonra Transfer yapılması gereken bölge olarak 8 numara merkez orta saha gösterildi ama gelinen süreçte şu ana kadar o bölgeye bir transfer yapılmadı. Hani Kerem Demirbay var tabii ki o bölgeye oynayabilen. Siz bu transferde geç kaldığınızı düşünüyor musunuz? Bir de geçtiğimiz haftalarda bir açıklama yaptınız. Bu sene iki farklı ilk 11 görebiliriz demiştiniz Lig ve Avrupa için. Geçen sene Jorge Jesus Fenerbahçe'de çok fazla ilk 11'de değişiklik yapmıştı ve ligde bunun sıkıntılarını, problemlerini yaşamıştı. Siz bu sezon
Bence tam tersi oldu.
bu sistem sizde nasıl işleyecek? Yani bunun sorunları olabilir mi?
Evet. Bence rotasyonda daha iyiydi. Rotasyon olmayınca biraz daha şey oldu Fenerbahçe için. Geçen seneye baktığımızda aslında rotasyonda herkes daha çok oynadığında daha faydalı oldu. Yani Fenerbahçe'de gördüğümden bahsediyorum geçen sene için. Bu tabii ki oyuncuya göre, şeye göre değişiyor. Yani bir kere Kerem Demirbay gibi önemli bir oyuncu aldık. Almanya Ligi'nde oynamış önemli bir oyuncu. Almanya milli takımda oynamış. Bu anlamda merkez orta sahaya önemli bir transfer, hem de Türk statüsünde oynayabilecek bir transfer yaptık. Bu bizim için önemli. Onun yanında şu anda tabii ki 5 tane oyuncumuz var orada. Dediğim gibi belki bir tane daha oraya oyuncu almayı düşünüyoruz. Ama bunda da %100 emin olmamız gerekiyor. Yani Galatasaray standardında direkt olarak bize katkı verebilecek bir oyuncu olursa burada kadronun içine katmayı düşünüyoruz. Dediğim gibi diğer mevkilerde de bununla ilgili kararlar vereceğiz. Transfer bitene kadar burada birçok fırsat çıkabiliyor. Yani geçen sene bunu Zaniolo'da yaşadık. Yani transferin sonunda Zaniolo gibi çok önemli bir isim takımımıza katıldı. Yani bununla ilgili bekleyeceğiz. Avrupa kapandıktan sonra belki kapanmadan önce yine fırsatlar çıkacak. O yüzden yine kadromuzu güçlendirmek için başkanımız, yönetim kurulumuzla birlikte Erdem Bey de bununla ilgili zaten çalışmalarına devam ediyor. Biz de çalışıyoruz. Scout ekibimiz bu anlamda gelen her oyuncuyu değerlendiriyor. Devamlı toplantı yapıyoruz. Olabilecek en iyi kadroyu yine kuracağız. Zaten iyi bir kadro kurduk. Bunun üstüne de daha eksik yerlerimizi ekleme yapacağız.
Basın.
Hocam bir şey sorabilir miyim?
Tabii.
Tete Molde serisinde olabilir mi hocam? Onun durumunu siz hazırlıyorsunuz oyuncuyu genelde de.
Yani Tete evet antrenmanlara başladı. Bugün de normal sabah kadroda olmayan grupla birlikte 12 kişilik bir grupla iyi de bir antrenman yaptı. Fiziksel olarak yukarı gidiyor. Bir sonraki maçta eğer işlemleri biterse bizle birlikte kadroda olabilecek düzeye gelecek. Yani fiziksel olarak gelecek. Ama dediğim gibi işlemlerini bitirip o maça yetiştirmeye çalışacağız.
Evet, basın toplantımız sona ermiştir. Herkese iyi akşamlar.
Teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar.